Bugün Bahçelievler'deyiz. Muhtarımızla, Park Bahçeler ekibimizle birlikteyiz. Muhammed daha önce makama geçmişti. Belediye başkanı olarak talimat vermişti. Ve Bahçelievler'e bizzat Park Bahçeler Müdürümüze talimat vererek park istiyorum demişti. Bugün yetkiyi, başkanlığı çocuklarımıza bıraktık ve bugün Muhammed Ali makamda. Buyur başkan, söz sende.
Çocuklara bir oyun parkı yapılmasını istiyorum.
Biz de Adıyaman Belediyesi olarak başkanımızın talimatını yerine getirdik. Bahçelievler'deki parkımızı Muhammed'in talebi doğrultusunda açtık, yeniledik. Oyun gruplarımızı yerleştirdik. Çocuklarımız doyasıya burada oynayacaklar. Muhammed, Sayın Başkan talebin yerine geldi.
Efendim başkanım.
Ne diyorsun, ne demek istiyorsun? Bir şey söylemek ister misin?
Teşekkür ederim başkanım yaptığınız için. Sadece bu parka iyi baksınlar yeter.
Tamam. Evet, Muhammed Başkan'ın dediği gibi ben de burada muhtarıma ve bütün hemşehrilerime bir çağrıda bulunmak istiyorum. Parklar sizin hepinizin ortak malıdır. Mahalleli olarak da parklarımıza bakalım. Belediye halk işbirliğiyle mahallelerimizi güzelleştirelim. Parklarımıza da hep beraber sahip çıkalım. Bu parklar halka emanet, mahalledeki gençlere emanet, çocuklarımıza emanet, kadınlara emanet. Siz koruyacaksınız, biz yapacağız. Hep beraber şehrimizi yeniden ayağa kaldıracağız.